İşte Zübeyde Hatun, Harun Reşid'in hanımı. Mana aleminde görüldü bu kadar evliya ulema. Ya hacılara su getirmiş, su. Arafat'ta o zaman su yok. Mina'da, Müzdelife'de su yok. Efendim, dünyanın Abbasi halifesi Harun Reşid'in hanımı ya. Bütün hazineler emrinde. Gitmiş bütün parasını pulunu köşke saraya harcamamış. Efendim bilmiyorum, belki köşkü sarayda vardı tabii, o da ayrı bir şey. Ama gitmiş burada hacılara su efendim, hala o Zübeyde suyu denir ona. O Zübeyde su harklarla, şeylerle, ta o zamanki imkanlar çok az. Yaptırmış. Rüyada gören zatlar sonuçlar. Ne haldesin? Elhamdülillah Allah beni mağfiret etti. Peki, tabi seni mağfiret etmeyecek de kim mi mağfiret? Beni mağfiret edecek. Sen hacılara Mekke, yani Mina, Müzdelife, Arafat en suya muhtaç yerde abdest alacaklar. Hacılar ya. Kaç yüz bin milyon insan susuz ne abdest alabilir ne? Orada bir de gusül de müstehap tabi. Gusül de müstehap da. Nerede orada? İzdamdan. Efendim bu suyu getirdin. Yok demiş. Ben ondan af olamadım. Ya ezan duasından af oldum demiş. Onun için Mevla niye rızasını salih amellerin içine gizledi? Gazabını günahların içine gizledi. Büyük küçük hangisinde gizli senin hakkında belli değil. Velisini kulların içine gizledi. Kabul saatini cumanın saatleri, saniyeleri içinde gizledi. Kadir gecesini geceler içinde gizledi. Anladın mı? Böyle gizledikleri var. İsmi Azam'ı. Bu kadar Esma-i Hüsna var. Tabi 99 ayrı, 1001 Esma ayrı. Bunların içinde hangisi efendim İsmi Azam? En büyük ismi şerif? Gizledi. Gizledi. Adam bir Allah diyor, der demez yağmur duasında gökten yere su boşalıyor. Öbürleri hatim yapıyor 40 tane. Kuraklık artıyor. Niye bir tanesi? Sana göre, sana nispetle İsmi Azam. Anladın mı? Dua saatine denk getireceksin, lafzına denk getireceksin. Bir de Allah'ın senden hoşnutluğunu tahsil edeceksin. O da neyle? Helal yemekle, doğru konuşmakla, haramlardan takvaya riayetle uzak durmak suretiyle.